Pardon. Nerede kaldı çanta?
Allah gitti beyin.
En son hangi filmi hikayenin sen de prensi, romantik komedi mi? Ayrılık kesin de filmin ilk yarısında, ikinci yarı gelir diye. Ama ben bekledim bu salonda, cebimde hayal kırıklarımla. Kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde.
İstanbul'a bir bilet. Şu an olsa bir bilet lütfen.
Bana da bir bilet lütfen.
Yalnız maalesef tek boş koltuğum mevcut.
Siz maalesef aranızda kardeş payı yapın. Ben bileti alayım. Ne yapıyorsun ya? Hanımefendi yalnız biraz acele ederseniz uçak kaçıyor.
Yalnız ilk ben geldim lütfen.
Hanımefendi benim o uçağa binmem lazım lütfen.
Siz bir yana çekilsenize ben şu bileti bir alayım.
Ya anlamıyor musun? Bu benim son şansım.
Hanımefendi asıl benim son şansım ne olur.
Hanımefendi, yarın hala o koltukta oturmaya devam etmek istiyorsanız bana lütfen bileti verin.
<laughs> Anlamadım.
Şöyle anlatayım. Zengin ve nüfuslu bir kadınım. İnsanların ayağını kaydırmak özel zevklerim arasında. O yüzden beni buna mecbur etmeyin.
Lütfen dikkat. TK 2329 sefer sayılı İzmir-İstanbul uçağı yolcuları 238 nolu kapıya gitmeleri rica olunur. Attention please. Flight number TK 2329 passengers to Istanbul.
Yalnız maalesef bu kartta bir sorun var.
Please proceed to the gate number 238. Thank you.
Yani sanırım sorun post cihazında, kartlarda değil. Ben yalnızca nakit ödeme alabilirim.
Sağ olun, çok sağ olun.
Ne oldu, sen bir sevindin seri sonu? Ben o pilotu kaldırırım, yine de binerim o uçağa.
Hanımefendi tekrar baksanız belki bir son...
Ne oluyor ya?
Bir adım atsan bana doğru, görüversen sonra beni ne halin varsa yalnızlığım.
Altınızı çıkart.
O da bunu görse bari bir kere olsun, ne olur ne olur göz göze gelsek senle sonra. Dursa bir anda tüm yalanlar, unutsak neymiş dünya hali.
Yakalayın şu kadını. Güvenlikten izinsiz bir gelin geçti. Yakalayın kaçak gelini.
Ve son söylediğim benzi dedim.
Hangisini? Ya kaç tane gelin var?
Ya benimsin ya da ölüsün.
3.
Budur tek söylediğim. Ne olur ne olur ne olur, bu suç belki affolur. Ne olur ne olur ne olur, kendini bana ver. Gözden çıkardım yani, yalnız ölmesem bari. Ne olur ne olur ne olur, kendini bana ver. Ne olur ne olur ne olur, bu suç belki affolur. Ne olur ne olur ne olur, kendini bana ver. Bir adım atsan bana doğru, görüversen sonra beni ne halin varsa yalnızlığım. Tek söylediğim. Ne olur ne olur ne olur, belki affolur.
Ne oluyor be? Aa, ne oluyor be?
Ne olur ne olur ne olur, kendini bana ver.
Aa, hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir durun. Durun bir, dur. Bir selfie çekilelim. Sonra tekrar götürürsünüz, kızlar gelin.
Kendini bana ver.
Hah, yaklaşın.
Ne olur ne olur ne olur, suç belki affolur. Ne olur ne olur ne olur, kendini bana ver.
Tutuklandık. Hadi.
Gözden çıkardım yani, yalnız ölmesem bari. Ne olur ne olur ne olur, kendini bana ver.
Siz olmasaydınız uçaktaydım ben şimdi. Nereden çıktınız karşıma ya?
Aa evet evet. Sen bir okyanus esintisi, bir bahar ferahlığı oldun benim hayatıma. Ben sensiz günlerimi yaşanmamış farz ediyorum zaten.
Flight number 939A, passengers to Antalya, please proceed to the gate number 236.
Hayatımda ilk defa kendim için bir şey yapacaktım ya.
Thank you.
İlk defa yani. Kimseyi düşünmeden sadece kendim için ya. Ona da geç kaldım. Yetişemedim Ege'ye.
İsmi Ege mi? Çok güzel bir isim. Yani pozitif etkiler taşıyor. Sesliyle başlayıp sesliyle bittiğinden de şanslı biri yani.
Bir dakika ya. Ya biz üçümüz de aynı adamın peşindeysek?
Kim bu Ege?
Nasıl biri?
Soyadı ne?
Ne iş yapar?
Bir dakika ya. Niye soruyorsunuz siz bunları?
Lord of the Kezban olma şekerim. Ya senin Ege dediğine ben Arda diyorsam?
Nasıl ya?
Şöyle yani, isimlere takılma diyorum. Al sana zincirleme gizem tamlaması. Seninkinin adı ne?
Akif. Ama doğru söylüyorsun. Ya benim Akif'im senin Egen senin de Ardan'sa?
Hemen detay ver, hemen.
Ege uzun boylu, yakışıklı, benden 2 yaş büyük, tiyatrocu.
<laughs> Ay Arda İzmir'in en gözde bekarıdır. Ama ona olmak ya da olmamak desen olur canım ya tabii sıkma canını falan der.
Niye şimdi uçakta?
Nikahımızdan kaçıyor.
Aşkım. Aa, sana bir şey soracağım.
Hamile olmasam da benimle evlenirdin.
Nasıl yani?
Testlerde ufak bir karışıklık olmuş da.
Hamile değil misin?
Siz Sayın Şebnem Gürsoy hanımefendi, Sayın Arda Dinçer beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Sayın Arda Dinçer beyefendi, Sayın Şebnem Gürsoy hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Anlıyorum.
Aa ama 2014'ün İzmir'inde öyle offline Kaldık canım.
Bu arama yönlendirme nasıl kapanıyor bilen var mı? Arayanların bir tanesini bile tanımıyorum.
Yönlendireni söyle kapatsın.
Ay doğru ya. Numarası hala telefonda. Alo. Bir adres öğrenecektim de ben numaradan.
Olur bazen öyle. Kendini doktor reçetesi gibi anlaşılmaz hissedersin ama geçer. Merak etme.
Ya aradığında ne yapsam, ne desem acaba? Açmasam mı? Tamam açayım. Ama neden geldiğimi söyleyeyim. Aa, tesadüfen karşılaşmışız gibi yaparım. Şimdi onun için geldiğimi söylemeyeyim çünkü şey olur. Sonra da böyle zamanla yavaş yavaş.
Evet tabii. Son 100 yıl içinde açılırım diyorsun.
Kızlar, işte bu gerçek bir işaret. Akif Tatlıcı baharatçıymış.
Kasap beni bulursa bittim ben, bittim.
Kasap?
Arkadaşım. Lisenin tiyatro kolundaydık. Sonra o İstanbul'a taşındı. Ben de düşündüm ki... Neyse ne, Ege gitti, peşimde kasap, tıkılıp kaldım ben de buraya ya.
Aa! Down olmayın ama böyle. Hadi biraz bir enerji, bir şey, bir motivasyon. Hadi ap ap ap. Aa! Aslında şu uçak bileti işi bir telefona bakar da. Benim rahmetli yaşasaydı tabii. Alo? Teyzelerin en Monica Bellucci'si Kim Kardashian'ı, gönüllerin selebritisi. Tamam, özet geçiyorum. Teyze, hemen havaalanına gelmen lazım. Hah. Seniha Sultan.
Şebnem, seni nikah masasında 2 dakika yalnız bırakıyorum. Geldiğimiz şu noktaya bak.
Çok özür dilerim teyzeciğim, çok haklısın ve bu sana son olsun. Ben İstanbul'a gideceğim, Arda'yı alacağım, geleceğim. Ama kızların da bileti yandı.
Güvenlikten malumat aldım. Al bakalım. Bunlar senin, biraz da para var. Bunlar da kızların.
Çok teşekkürler.
Sakın. Eğer içiniz rahat edecekse borç sayın.
Nihayet yıldızlar da bizden yana.
Şunu da alıyorsun. Modaya geçiyorsun. Arda'yı arayıp ikna ediyorsun. Hemen dönüyorsun. Anladın mı beni?
Evet, belki bir balayı alışverişi. Tamam tamam.
Gel buraya. Kızları nereden buldun? İstanbul'a iner inmez kurtuluyorsun onlardan. Anladın mı?
Tamam. Tamam teyzeciğim. Öpüyorum teyzeciğim. Çok teşekkür ederim. Hadi bay bay. Ay Almila versene şu telefonu.
Aa, biz nasılmış bu?
<laughs> Seneye Sultan yedi göbek VIP'dir. Aa, başka sınıfta uçulabildiğini bilmiyor.
Hemen olmaz ama öderim.
Sakın, sakın. Ya kaç saattir bir tweet bile atamadım ya. Followerlarım öksüz kaldı. Twitter'ın boynu bükük. Instagram şaşkın. Ay! Ya ben unutuldum diyordum ama trend topik olmuşuz. <laughs> Yuh artık 45 dakikadır offline'ız ama hala trend topiyiz. <laughs> Dur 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 dur. Selfie çekileceğiz, gelin. İstanbul.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Herkes bir merak etsin.
Saçmalama gel.
Hayır.
Saçmalama gel. Saçmalama.
Lütfen sakin olur musun kainat? Olumsuz enerjinle evreni huzursuz edeceksin ama.
Ya pardon da sen bizim görmediğimiz bir evren falan mı görüyorsun Almila? Yoksa iyice bir kafayı mı sıyırdın sen? Allah Allah.
Tamam kainat lütfen. Ay.
Ben seni sonra arayacağım.
Tahmin edeyim kalacak yeriniz yok. Sena Sultan fena yıpratacak beni.
Ya istemiyorum o kadını teknemde. Yok başka hoca bulsun. Abi kadın da hormon tavan yapmış. Rüyasına giren aksakallı dede bile halleniyor. Sen bana idare et diyorsun. Yok abi hadi kapatıyorum.
Aa, ne yapıyorsun sen ya?
Oo. Damat bey ileri derece mi yok herhalde?
Hayır da senin beynin off galiba. Anaokul terk misin sen?
Yalnız bekleme yapma istersen.
Aa, aa.
Ay kainat eteğim.
Pardon, olay. Hatta olaylar zinciri.
Gelin gelin. Rahatınıza bakın. İşte Sena Sultan'ın malikanesi.
Yüklerden kurtulmak lazım. Geçmişe çizgi çekmek lazım. Belki çok çalışmak lazım. Ama başlamak lazım yeni bir hayata. Başlamak lazım yeni bir hayata.
Yok, hiç gerek yok. Böyle idare ederim ben.
Böyle mi uyuyacaksın kainat? Al şunu. Ha, yarın içinde. Hah.
Al hadi al. Tamam, hadi bakalım.
Ya Almila fermuarımı açar mısın?
Tabii.
Kızlar, hiç aklınıza gelir miydi ilk gecenizde gelinliğinizi bir gelinin açacağı?
Boş. Memo. Hayır yani senin yüzünden sıfır bedene düştük. 2 aydır yoktum diye gözden mi düştüm ben?
Ya Şebnem Hanım, şimdi market kapalıydı da.
Ha.
Ama tabii siz isteyin, ben bir gecede sıfırdan marketler zinciri dikeyim. Ya gözden düşmek ne demek?
Üstü kalsın. Ha? Şimdi normale döndük.
Size de zahmet verdik. Teşekkürler.
Ne zahmeti canım. Başka bir isteğiniz var mı? Belki damatlar bir şey istiyordur.